Efendim gördüğünüz programımız bu hafta dop dolu, keyifli ve eğlenceli. Tüm bunlar Eurostar ekranlarında Londra Mahallesi aracılığıyla az sonra evlerinize konuk olacağız. Sevgili izleyenler, hukuk köşesiyle Londra Mahallesi'ne başlıyoruz. Geçtiğimiz hafta Avukat Şadiye Arslan'la oturduk ve evlilik sözleşmelerini konuştuk. İngiliz hukukunda evlilik sözleşmesinin yeri var mı? Evlilik sözleşmesi yapılırken nelere dikkat etmek gerekir? A'dan Z'ye her şeyi Şadiye Arslan anlatıyor. Efendim merhaba, bu hafta yine Londra Mahallesi'nin izleyicilerine çok uzun zamandır hukuki bilgiler veren Sayın Şadiye Arslan'la birlikteyiz. Şadiye Hanım'la bu hafta ilginç bir, renkli bir konuyu konuşacağız. Evlilik sözleşmelerini konuşacağız. Evlilik sözleşmelerine basından, magazinden, özellikle Hollywood yıldızlarının yapmış olduğu milyon dolarlık sterlinlik anlaşmalardan aşinayız ama bunun İngiltere'de karşılığı var mı? Nedir? Nasıl oluşur? Şadiye Hanım merhaba.
Merhaba.
Şadiye Hanım, ilginç, renkli bir konu. Ee, evlilik sözleşmesi öncelikle her şeyden önce nedir?
Ee, evlilik sözleşmesi, yani İngilizce'de prenuptial agreement dediğimiz e, sözleşme genelde evlilikten önce veya birlikte yaşamaya başlamadan önce e, çiftlerin e, imzaladığı bir sözleşmedir ve bu sözleşme olur da ilişki veya evlilik e, sona ererse finansal konularda ne yapılacağını e, ortaya koyan bir sözleşmedir. İki tarafın da imzaladığı bir sözleşmedir.
E peki Şadiye Hanım, evlilik sözleşmelerinin İngiliz hukukunda yeri var mı?
yirmi Ekim iki bin ondan itibaren İngiliz mahkemeleri evlilik sözleşmelerini tanımaya başladılar. İnisiyatif, inisiyatiflerini korudukları e, yerler var fakat evlilik sözleşmelerini e, artık tanıyorlar. Ve buna yol açan dava ise e, Alman asıllı bir bayanın yüz altmış milyonluk e, serveti üzerine olmuştu. Bu bayan evlenmeden önce bir e, bankacı ile evleniyor ve ikisi bu sözleşmeyi imzalıyorlar. Bu sözleşmeye göre e, bay e, bayanın servetinden bir şey iddia etmeyecekti eğer boşanırlarsa. Daha sonra evlilik e, şey olduğunda, e, sona erdiğinde çocuklar da var. E, bay mahkemeye başvuruyor, diyor ki bu sözleşme geçerli değildir diyor. Çünkü diyor bu sözleşme diye ben girerken diyor bu kişinin diyor ne kadar serveti olduğunu bilmiyordum. E, anlaşmanın bütün şartlarını anlamadım. E, ve e, aynı zamanda İngiliz hukukunun bunu tanımaması lazım. E, bazı şartlar e, öne sürmüştü. E, şeye bakıldığında mahkemede mesela şey denilmişti, bayanın o kadar zengin olduğunu bilmiyordun ama İsviçre'de dağ evi vardı. İşte e, Almanya'daki evinde işte kaç tane jacuzzi vardı. E, böyle şeylerle e, savunmaya karşı gelinmişti. Ve sonunda e, bunu e, İngiliz e, mahkemesi tanıdı.
sekiz hakimden yedisi bunun tanınması için şey verdi, karar verdi. Ve odur budur evlilik sözleşmelerinin İngiliz hukukunda daha çok yeri var diyebiliriz.
Peki Şadiye Hanım, elinizde yine bir tomar kağıt var. Hukuk anladığım kadarıyla zor iş. E peki sizin var mı hiç elinizde bize verebileceğiniz örnek bir sözleşme?
Tabii tabii, yani ben mesela burada bir sözleşme var. Yani şey, müvekkilin adını ve detaylarını tabii ki veremem ama mesela bu sözleşmede bayanın adına e, e, bayanın adına üç tane ev var ve bayanın bankada dört yüz elli bin kadar parası var. E, bayan ise bankada sadece yedi bin parası var. <laughs> Genelde diğer şekilde oluyor ama e, ve e, burada girilen e, anlaşmada olur da e, bir, bir çocuk da var. Olur da evlilik e, ki bu kişiler aslında bir yıldır evliler ve yine o anlaşmaya girebiliyorlar. Yani e, olur da evlilik bozulursa e, bayın bayanın e, servetinden veya üç evinden ve parasından hiçbir şey talep etmeyeceğine dair bir anlaşma bu.
Hmm.
E, ve bu e, anlaşmaya girildiğinde biz müvekkile diyoruz ki siz ikiniz bize birlikte geldiniz fakat burada çıkarlar tartışması var. Biz ikinize birden tavsiye veremeyiz, hukuki tavsiye. Birinize tavsiye verebiliriz ve diğerini başka bir avukata yolluyoruz ki bağımsız bir şey alsın. Nasıl derler, anlaşmanın taslağıyla başka bir avukata yolluyoruz ki bağımsız tavsiye alsın e, ve ondan sonra anlaşma imzalanıyor. E, ve tabii ki şu anda e, anlaşmayı imzaladılar. E, iki avukat, iki ayrı avukatlık firması yardım etti onlara. E, anlaşma e, hazır.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim ama peki bu sözleşmenin geçerli olmadığı durumlar var dediniz ilk başladığınızda.
<laughs> Evet.
Bu durumlar nelerdir?
Şimdi e, İngiltere'deki durum şu. İngiltere'deki durum yani evlilik sözleşmelerini tanımada e, mahkeme her şeyi dikkate alıp inisiyatifini kullanabiliyor. E, o yüzden de eğer e, diyelim ki e, diyelim ki bu bu sözleşmede e, ileride bayan dedi ki ya e, tamam çocuk gidip babasıyla kalabilir haftada üç gün e, ama e, çocuğun gidip babasında kaldığında diyelim ki e, çocuğu ısıtacak parası yok, yani evi ısıtacak parası yok. O zaman öyle olduğunda şey yapabiliyor, yani kanun diyor ki tamam evlilik sözleşmesinde böyle dediniz ama yani çocuğun geleceği için, e, sağlığı için, fiziki sağlığı, akıl sağlığı için babasıyla zaman geçirmesi önemli. Ve işte biz bu evlilik sözleşmesini bu konuya baktığımızda bir kenara itelim de çocuk için ne gerekli ona bakalım diyebiliyor.
Peki Şadiye Hanım, e, biz bunları hep Hollywood'dan ve magazin dünyasından ilk önce kendi hayatlarımıza aldık. Var mı örnek şu ünlülerden, film yıldızlarından verebileceğiniz ve sözleşme yapmış?
Evet. <laughs> Şimdi program öncesi ben e, bir araştırma yapmaya çalışmıştım. E, bu isimler e, izleyicilerimize e, çok tanıdık olacak. E, ben de bir bakmak istemiştim ünlülerden buna e, anlaşmalara girenler kimler. Mesela e, Catherine Zeta-Jones ve Michael Douglas e, çok çok uzun süren bir e, e, şeyden sonra, e, görüş alışverişi, tavsiyeler, çok uzun süren bir süreçten sonra böyle bir anlaşmayı imzaladılar. Ee, yine izleyicilerimizin yakından tanıdığı isimlerden mesela şey var, Jane Fonda Ted Turner'la evliyken yine böyle bir anlaşmaya girmişti.
Hı hı.
Ondan sonra Brooke Shields, Andre Agassi ile e, e, evlen, evlenmeden önce iki yıl e, bu sözleşmenin içine ne girecek, neler şey olacak anlaşmaları iki yıl aldı ve iki yıl sonra, evet, <laughs> iki, iki yıl sonra boşanmışlar.
Evlilikleri iki yıl sürdü mü? Evlilik iki yıl sürmedi çünkü. Evet, evlilik.
E, so iki yıl, iki yıl evlilik sözleşmesine ne girecek? İki yıl evlilik sözleşmesinden ondan sonra da boşandılar. Burada söylediklerim hemen hemen herkes boşandı veya boşanmak <laughs> üzere. Yani e, şey ise e, e, ünlü bir yazar var, e, William Cash ve e, İtalya'nın çok ünlü e, bir ailesinden, e, çok zengin bir ailesinden bir bayanla evlenecekti, Ilaria Bulgari diye. Ve e, bayanın serveti beş yüz milyon pound civarındaydı. E, tam evlenecekler, kiliseyi falan her şeyi ayarlamışlardı ve bayan bu anlaşmaya e, ekstra bir e, madde koydurtmak istedi. O da işte biz şey olursak, biz ayrılırsak çocukların e, nasıl derler, bütün hukuki hakkı, bütün kalma hakkı bende. Ve e, yazar e, William Cash bunu çok şey olarak gördü. Yani aşağılayıcı bir şey olarak gördü. Tamam dedi, yani ben senin beş yüz milyonluk servetinden hiçbir şey istemiyorum. Ama böyle bir şey koyman yani e, artık gururuma dokunuyor ve balayına kendi erkek arkadaşlarıyla gitti ve e, şeyi düğünü erteledi. Fakat daha sonra e, bir araya gelip anlaştılar ve bir yıl sonra evlendiler. E, yani bu selebritilerde çok görülen bir şey e, ve bunun arkasında da şöyle bir mantık var. E, serveti olan kişi veya daha çok e, finansal şey olan kişi şey diyor, acaba yani bunlar ben evlenmeden önce yaptım bunları ve bu kişinin bunlar üzerinde hak etmemesi için, hak iddia etmemesi için e, ne yapabilirim? Tabii ikinci konu ise yani e, bu bir, belki bir hukukçunun söyleyeceği bir şey değil ama bütün tartışılan bir şey. Diğeri ise gerçekten beni sevdiği için mi <laughs> yoksa param için mi evleniyorlar, birlikte olmak istiyorlar mı?
Yoksa param için mi?
Bir de bunun kanıtı gibi bir şey oluyor. Fakat Bunları tartışırken ve anlaşmaya çalışırken de çok sorun yaşayan çiftler var. E, avukat olarak eğer size iki kişi gelirse böyle bir şey yapmak istiyoruz, evlilik sözleşmesine girmek istiyoruz diyorsa, e, siz e, mesela bayan veya erkek kimsin müvekkiliniz olacaksa onun haklarını nasıl koruyacaksınız, ona göre tavsiye veriyorsunuz ve diğer kişiyi de başka bir avukata yolluyorsunuz. Bu kadar basit bir işlem yani.
Şadiye Hanım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bol sıfırlı hayatların e, evlilik sözleşmelerine değindik bu hafta. E, biz yine de şunu söylemekten vazgeçmeyelim. Sevgi, aşk ve bilgi sadece ve sadece paylaştıkça çoğalıyor. Haftaya Avukat Şadiye Arslan'la hukuki konuları konuşmaya devam edeceğiz.